Elhamdülillah Müslümanım da böyle konulara fazla takılmamak lazım.
Nasıl yani kardeşim?
Hayat güzel, dünya da eğlenceli. E şimdi ben Müslümanım diye rahat rahat gezip dolaşamayacak mıyım?
Aslında öyle bir şey yok kardeşim.
Nasıl yani?
İslamiyet seni kısıtlamıyor. Gez, dolaş, eğlen ama bunları helal dairesi içerisinde yap.
Ama haramlar çok lezzetli. E benim kimseye zararım da yok. E şimdi özgürlüğüm elimden alınmış olmuyor mu?
Yaralı bir kuşu nasıl dışarıya salmak özgürlük değilse senin de ölüm gibi bir yaran var kardeşim. Bu yaralarınla rahat hareket edemezsin. Ölüm haktır ve başa gelecektir. O yüzden İslamiyet sana bazı yerlerde dur diyor.
Bu tamamen gericilik.
Ölümden sonrasını düşünmek, ebedi bir hayatı düşünmek gericilik midir?
Neyse kardeşim sen yine fazla derine dalma. Benim çıkmam lazım, işim var. Var mı isteğin?
Var kardeşim. Sakın beşinci olma.
Sakın beşinci olma derken?
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, ya öğrenen ol ya öğreten ol. Ya dinleyen ol ya da bunları seven ol. Fakat sakın beşinci olma. Yoksa helak olursun.